1930'larda falan bitmiş o, eskimeye başlamış. Niye? Çünkü Sadrazam Ahmet Cevat Paşa çok büyük bir matematikçidir, topçudur. Çok lisanlar bilir ve tarihçidir de. Kendi kitaplarını bağışlamış oraya. O öyle bir şey. O 1-2-3 güne gitmiş onun Osman Hamdiler falan biriktirmiş, biriktirmiş. Bir yerde bu bırakılmış ve eskimiş. Ve verilmiyor bir şey. Bitti, o zaman o eskiyor. O derhal bir dekuvert oluyor.
Evet.
Eski bir koleksiyon, büyük annenden kalan bir şey gibi.
Evet.
Yani eksik bir gümüş takımını düşün yani.
Evet abi.
Ama şimdi mesela bu bir nevi evrim gibi de değil mi şimdi?
12
Diyorsunuz ya 4 kuşak, 5 kuşak. Şimdi İlber abi annesinden, babasından aldığının üstüne koya koya gelmiş.
bir şeyler alacaksın komşudan. Evet.
Ama şimdi illa şart değil mesela. İlber'in çocuğu, İlber Hoca'nın çocuğu illa böyle bir şey olacak diye bir şey yok. Yani mesela 100 tane İlber'den bir tanesinin çocuğu da öyle olur.
Olmaz olmaz. Bir tanesi çıkar, değişik şeyler çıkabilir.
İlber'in öğrencisi çıkar abi.
Öğrencisi.
İlber'in öğrencisi çıkar.
Öğrencisi çıkar. Sonra o aileden mesela şey çıkar.
Yani
Evet, aktör çıkar.
tabii bravo sanatkar
Evet.
Müzisyen çıkar.
çıkar.
Ama yani bu bir şeydir. Kendini bir yere vermeyi öğrenmek mühimdir.
Lazım.
İşte pasyon.
Ha, o kendini veren insan, o pasyon, evet.
Tutku. Ve benim Sarah'ya söylediğim.
O tutku illa büyük adam çıkarıyor demek de değil. Ama bu bir eğitimdir. Böyle kendini bir şeye veren, şey dedike etmeyi, vakfetmeyi bilen insan bir eğitimin ürünüdür. Ha, onu yaptıktan sonra bile ne olur, nereye kadar gelir onu bilemeyiz biz. Ama böyle bir eğitimdir bu.
Şimdi mesela dediğiniz o mesela Murat Bardakçı, Abdülbaki Gölpınar'ın yanında kendini adamasa Murat Bardakçı olmayacak. O da
E işte ama onun böyle babası, bilmem dedesi falan da böyle meraklı adamlar, öyle şeyler var.
çok meraklı.
Yani bir şey değil o, lap diye çıkmaz. Şimdi tabii Abdülbaki Bey'den kafasına lügat yemiş o hocadan. Yani yoksa Murat nereden o kadar merak ve titizlik edinecek? Babıali'de edinilmez o işler yani, olmaz.
Edinilmez.
<laughs>
Çok çok önemli. Bir çevre yaratmak çok önemli. Bu çevrenin yaratılabilmesi için okulların, üniversitelerin, çünkü bu okullar ve üniversiteler ümit edilir ki aileleri de eğitecekler. Bizim şu andaki en büyük sıkıntımız aileler eğitimsiz. Yani çocuğunu okula gönderiyor, ne bekliyorsun diyorsun, diploma. Niye diploma? İş bul.
Falan yerde okuyor diyor, çok iyi diyor, iş bulsun diyor.
Aha.
Evet, o çok şey, iyi bir niyet fakat ne kadar zavallı bir şey. Yani niye diplomayla iş bulsun mesela, diplomasız da iş bulabilir.
Aa.
Yani adamı gidip de tabi bilmem nerede